Selamlar. Bildiğiniz gibi dün Yeraltı kanalında Agnostik versus Müslüman formatında Diamond Tema ile Bahadır Malkoç bir tartışma gerçekleştirdiler. Ben de bu videoda olabildiğince objektif olmaya çalışarak bu tartışma hakkındaki fikirlerimi belirteceğim. Bu tartışmada kim haklıydı ya da haklı bir taraf var mıydı? Tarafını savunma konusunda kim daha başarılıydı gibi konularda konuşacağım. Başlayalım. Öncelikle ben de Diamond Tema gibi Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun kesin bir şekilde ispatlanmasının mümkün olmadığını savunuyorum. Ancak bence bir Müslümanla da biz bu tartışmada kimin haklı olduğu konusunda hemfikir olmalıyız. Ya da kimin tarafını savunmakta daha başarılı olduğu konusunda. Benim söylemek istediğim, Diamond Tema kesinlikle tarafını daha iyi savundu. Bir Müslüman da bence bunu kabul eder. Hiç e, ü, i gibi şeyler yapmadan, işte tamam Tanrı var da sizin kitabınızda da bu yazıyor gibi bir safsataya girmeden gayet seviyeli bir tartışma üslubu kullandı. Bundan dolayı gerçekten tebrik ediyorum kendisine. Bunu şöyle örnekleyebilirim. Bildiğiniz gibi daha önce Habertürk kanalında Ebu Bekir Sifil ile Caner Taslaman bir tartışma yapmışlardı. Ben bu arada bu konuda Caner Taslaman'ın görüşüne daha yakınım. Yani İslam'ın bir kaynağı varsa bu Kur'an'dır bana göre. Ama tabii ki benim düşüncem bu. Yanlış da olabilir. Zaten kesin olarak doğru olduğunu savunmuyorum bunun. Sadece bana daha yakın geliyor manasında söyledim. Ama ben buna rağmen, yani Caner Taslaman'ın savunduğu görüşe daha yakın olmama rağmen Ebu Bekir Sifil'in tarafını daha iyi savunduğunu o tartışmada kabul ediyorum. Görüşleri ne kadar yanlış ve bu çağda uygulanamaz da olsa yine de tarafını savunmakta daha iyiydi Caner Taslaman'a göre. Tıpkı bunun gibi bu tartışmada da ister Müslüman olun ister ateist olun, ne olursanız olun, inancınız ne olursa olsun Diamond Tema'nın tarafını savunmakta daha başarılı olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Zaten ben yorumlarını da inceledim videonun. Birçok Müslüman Diamond Tema'nın karşısına daha donanımlı bir insanın çıkartılması gerektiğini söylemiş ki gayet de haklılar. Bahadır Malkoç belki İslam tarihi konusunda, belki İslam konusunda çok bilgili bir insan olabilir ama gerçekten felsefe tarihinden bir haber bir insan. Yani ben bile felsefe tarihi konusunda okuduğum tek kitap Felsefe yüz bir olan bir insan olarak ondan daha bilgiliyim felsefe tarihi konusunda. Onun dışında zaten Bahadır Malkoç çok farklı bir şey söylemedi aslında Tanrı konusunda bu tartışmada. Mesela Tanrı'nın kesin olarak var olduğunu söylüyor ama bunu destekleyen bir argüman sunamadı. Sadece şunu söyledi işte, bu evrene baktığımızda Tanrı'yı görüyoruz. Bla bla bla. Bir tasarımın bir tasarlayanı vardır kısaca. Halkın dilinde bu kalemin bile bir yaratıcısı varsa olarak <laughs> karşımıza çıkar bu argüman mesela. Tamam da bunun kesin olarak doğru olduğunu iddia etmiyorsun ki sen, sadece aklımla ben bunu buluyorum diyorsun. Ama bunu yüzde yüz olarak bildiğini yine iddia etmiyorsun. Yani Diamond Tema'ya çok karşıt bir görüşte olmuyorsun bu konuda. Diamond Tema da zaten kesin olarak bilemeyeceğimizi savunuyor Tanrı'nın. Ama bir görüşe savunmanın karşısında değil. Yani isteyen ateist de olabilir, deist de olabilir diyor. Ama bunun kesinliği olmaz diyor haklı olarak. Sen de buna karşıt bir şey söylemedin. Şimdi söyleyeceğimi yanlış anlamasını istemiyorum ama öyle saçını pembeye boyatıp ben unicorn'a tapıyorum diyen adamlarla tartışmaya benzemiyormuş.
Gördüğümüz kadarıyla. Ama en azından iki taraf da tartışmaktan korkmadı. Genelde Diamond Tema bundan dolayı eleştirilirdi. Ama herhalde bundan sonra Diamond Tema tartışmaktan korkuyor gibi iddialarda bulunmayacaksınız. Ya bu arada ben bunu bu kanalda Diamond Tema'yı daha önce eleştirmiş bir insan olarak söylüyorum. Yani doğruya doğru, yanlışa da yanlış demek lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.